Sevgilim için üç çocuğumun hayatına son verdim. Evet, yanlış duymadınız. Sevgilim çocukları sevmiyordu. Ben de üç çocuğumdan en korkunç şekilde kurtuldum. İnanabiliyor musunuz? Bir anne bir erkek için üç çocuğunun hayatına son veriyor. Rabbim annenin de hayırlısını versin. Ben Diane Downs, yirmi sekiz yaşındaydım ve Amerikalıydım. Gelin size bir vicdansız anne nasıl olur? Anlatayım. Ailem aşırı sağcı ve muhafazakar bir aileydi. Ailem Danimarkalı ve İngilizdi. Gençlik yıllarımda giyinmeme ve makyaj yapmama engel oluyorlardı. Babam bana her zaman şiddet uygulayarak istismar ediyordu. Ergen olduktan sonra isyan ettim. Acil bu evden kurtulmam gerekiyordu. Okuldan da atılmıştım. Sonra Arizona'da Steve ile evlendim ve iki çocuğum oldu. Bir çocuğumu kürtaj yaptırdım ve çok pişman oldum. O yüzden çocuk yapmalıydım. Eşim artık çocuk yapamıyordu. Eşimin arkadaşını baştan çıkarttım ve ondan çocuk yaptım. Eşim durumu öğrenince beni boşadı ve yalnız kalmıştım. Etrafımda ne ailem ne de kocalarım vardı. Ne yapacağımı bilmiyordum ve psikolojik sorunlarım da başlamıştı. Ve kendimi yeni bir ilişkiye hazırladım ve kısa sürede Robert'a aşık oldum ve hayatımın aşkını bulmuştum. Karnımda kelebekler uçuşuyordu. Evet dedim, bu adam tam ruh eşim, aşkım, bebeğim, ömrüm dedim. Ona senin için her şeyi yaparım dedim. Ama o evli bir adamdı ve Arizona'da çalıştığım dönemden eski bir iş arkadaşımdı. Ancak bir sorun vardı. Robert hayatında çocuk sahibi olmak istemiyordu. Ne pahasına olursa olsun. Onun kalbini kazanmak ve onunla evlenmek istiyordum. Bu yüzden üç çocuğumla birlikte yolda giderken korkunç bir şey yapmaya karar verdim. Aniden aracı durdurdum. Bir tabancayla dışarı çıktım ve arabaya ateş etmeye başladım. Korkunç eylemimden hemen sonra hastaneye gittim. Hastaneye vardığımızda kızlarımdan biri trajik bir şekilde hayatını kaybetmiş, diğer iki çocuk ise ağır yaralanmıştı. Hastane personeline bir soyguncunun arabamızı çalmaya çalıştığını ve bizi vurduğunu söyledim. Hikayeyi inandırıcı kılmak için kendimi de kolumdan vurmuştum. Ancak hikayem tanık ifadeleriyle çelişti ve hemen tutuklandım. Ömür boyu hapis cezası aldım. Sizce benim günahım neydi?